Antik Yunan mitolojisinde insanı kim yarattı? Zeus mu? Olimpos'un tanrıları mı? Hayır. İnsan tanrıların değil, bir titanın eseriydi. Prometheus. Bir tanrı değildi, Titan soyundandı, Iapetos'un oğlu ve adı önceden gören anlamına geliyordu. Zeus gökyüzünü hükmetmişti ama yeryüzü hala boştu ve Prometheus toprağı yoğurdu. Çamurdan şekillendirdi insanı ve tanrıların nefesiyle can verdi. Ama bu varlıklar zayıftı. Karanlıkta donuyor, kör adımlarla dolaşıyorlardı. Zeus onlara ateşi yasaklamıştı. Çünkü ateş sadece tanrılara aitti, güçtü, bilgelikti, uygarlıktı. Prometheus kararını verdi. Tanrıların yasasını çiğnedi. Gecenin içinde bir kıvılcımı çaldı, kamış içine sakladı ve insanlara verdi. O an karanlık yırtıldı. Zeus öfkelendi, ihaneti affetmedi. Prometheus'u Kafkas dağlarına zincirletti. Her gün bir kartal karaciğerini parçaladı. Her gece yeniden büyüdü. Acı sonsuzdu. Prometheus bir tanrı değildi ama tanrılardan daha insandı. Çünkü o, insanların ışıkla tanışması için kendi sonsuz karanlığını seçti. Ve bu yüzden onun çaldığı ateş yalnızca ısıtmaz, aynı zamanda yakar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.